Her şey bin dokuz yüz yetmişler ve bin dokuz yüz seksenlerde Sovyet Venera programının bir parçası olarak başladı. Uzay araçları gezegenin aşırı koşullarına dayanarak Venüs'ün yüzeyinin ilk görüntülerini yakalamayı başardı. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Venera dokuz ve Venera on iniş araçları, ezici basınca ve aşırı sıcaklığa gezegenin yüzeyinden ilk fotoğrafları iletmek için yeterince uzun süre dayanmayı başardı. Kayalık bir düzlemin sert siyah-beyaz panoramaları. Birkaç yıl sonra bin dokuz yüz seksen ikide Venera on üç ve Venera on dört sondaları Venüs'ün yüzeyinin ilk renkli görüntülerini göndererek turuncu bir gökyüzünün altında kahverengimsi kayalar ve toprak ortaya çıkardı. Bu öncü iniş araçları dünyanınkine çarpıcı şekilde benzeyen kırılmış taşlar ve düz levhalardan oluşan bir manzara ortaya çıkardı. Gezegenin cehennemsi ortamına yenik düşmeden önce sadece yaklaşık bir saat hayatta kaldılar. Yine de kameraları